Nükteler, gurur mu, mahcubiyet mi? Kendimizi bilmemenin bir neticesi olan gurur ve kibirden kurtulmak için şu hakikati hatırdan çıkarmamamız lazımdır. İnsan Cenab-ı Hakk'a karşı hiçbir isyanda bulunmamış olsa dahi şu koca kainatın insana musahhar edilişinin mahcubiyeti ona yetmeli ve başını önüne eğdirerek onu gurur ve kibirden men etmelidir. Kainatı bizlere hizmetkar eden, hizmetkar eden tecelliyat-ı esmayı tefekkür ettiğimizde de Cenab-ı Hakk'ın bütün isimleriyle bizim imdadımıza koştuğu ve bizimle her an alakadar olduğu hakikatiyle karşılaşırız. Bu hakikat bizi bir kat daha mahcup eder ve artık gururlanma ve kibirlenme takatini kendimizde bulamayız. Bu hakikatler hiçbir günah ve isyanımızın olmadığı faraziyesi açısından izah edilmiştir. Halbuki nice günahların sahibi ve nice isyanların da failiyiz.